Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Kamai kuluçka makinesi 56'lığın tanıtımını yapmıştık zaten. Şimdi ikinci çıkım için yumurtalarımızı yerleştirdik. İlk çıkımda maalesef istediğimiz randımanı alamadık. Bundan dolayı da bir ikinci çıkımda farklı yollar izlemeyi denedik. Size kısaca bunlardan bahsedeceğim. Birinci aşamanın da neden olumsuz geçtiğine dair de birkaç yorumum olacak. Onlar hakkında da size tabii ki nacizane bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bu kuluçka makinesinde çok farklı farklı videolar, farklı farklı yorumlar, farklı farklı deneyimleri dinledik. Bir kısmını uyguladık, bir kısmını uygulamadık. İlk çıkımda ilk makinayı biz bir gün çalıştırdık boş şekilde. Akabinde yumurtaları doldurarak çıkım için denedik. Fakat 56 yumurtada 19 yumurta çıkım aldık. 19 yumurtanın da maalesef zayi olanlar oldu. Şu anda 11 tane civcivimiz var. Birazdan onları sizlere göstereceğim. Şimdi yumurta sayısını düşürttük. Nemi biraz daha arttırdık. Bu şekilde bir yol izledik. Bunun da tabii akabini neler yapılmalı ya da bu yöntem faydalı mı zararlı mı, şu an onları çıkımı aldıktan sonra sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Zaten şu an 17. günde nem oranı 67, yeni su ekledim. 37.8'e ayarlı normalde de o da 37.9 40 şeklinde seyrediyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi size yavrularımızı, yeni çıkan civcivlerimizi göstereyim. Onlar da yaklaşık 15 günlük. Evet arkadaşlar, şu an şöyle göstereyim. 11 tane civcivimiz var. Şöyle Plymouth kasadan bir küçük bir kümes yaptık onlar için. Sadece bunlar kalıyorlar. Gayet sağlıklılar. Yani bugünle birlikte 17, kimisi 18, kimisi 19 günlük. Fakat sağlık durumları gayet yerinde. Herhangi bir problemleri yok ama işte ilk başta biz bir hafta 10 gün, zaten yazın başlangıcı olduğundan dolayı bir hafta 10 günlük bir süreç aslında bizler için yeterli olmuş oldu. Bir hafta 10 günlük bir süreç bizler için yeterli olmuş oldu. Şöyle ben kendime doğru çevireceğim. Merhaba. İlk önce köpükten bir ana kucağı yaptık onlar için. Akabinde de bu Plymouth kasalardan bir tahta kümes yaptık.
Ne kadar oldu? 10 gün falan oldu herhalde. Çok hızlı bir gelişim süreçleri geçiyor şu anda. Herhangi bir sağlıklı bir problemleri yok. Biz ilaç olarak falan herhangi bir besleyici bir şey kullanmadık. Şu an sadece civciv besiyemi kullanıyoruz. O da iki farklı çeşit var. Onların ikisini birlikte karıştırıp alıyoruz. O şekilde şu anda çıkan yavrular, ben çok kuşkuluydum açıkçası. Yani şimdi takdir edersiniz ki yumurta, döllü bir yumurtayı makineden çıkartıyorsunuz. İnsan yapımı. Bir de farklı farklı çeşitli yerlerden biz duyumlar aldık. Yani işte yok kolu olmaz, yok işte kanadı eğri çıkar, yok işte kafası kopuk çıkar, tüyleri çıkmaz vesaire. Öyle bir durum yaşanmadı. O diğer mesela 56 yumurtadan biz 20, hemen hemen 22 mi 23 mü tam hatırlamıyorum. Yani öyle o aralar bir çıkım aldık. Bunda da yine bizim acemiliğimize denk geldi. Yumurtaların diğerlerini kırdığımızda yumurtaların dölsüz olduğunu, yumurtaların bozuk şekilde çıktığını gördük. Yani yavru oluşumu bile daha başlamamıştı. Bunu da bizim takip etmemiz gerekiyormuş. Bizim bakmamız gerekiyormuş. Bunun da acemisi olduğumuzdan dolayı takdir edersiniz ki maalesef bakmadık. Öyle bir talihsizlik gelmişti başımıza. Ha ama şimdi hatalarımızdan ders çıkardık. Öyle bir 30 tane, yani bir koli kadar yumurtamız zayi olmuş oldu ama şu andaki yeni şeyde çıkımda bakacağız, onu inşallah düzeltmeye çalışacağız. Şu anda gayet durumlar güzel, keyifler yerinde. Şöyle yeni bir de bir babam transfer yapmış, sizi <laughs> o arkadaşla da tanıştırayım. Ey Allah'ım sen yaratmışsın ama işte dur. Bak şimdi. Buradan da size tam gösteremiyorum. Ya baba bu nasıl bir... Sizi şimdi dışarı çıkarsam... Ha arkadaşlar bu arada size ondan da bahsedeyim. Şöyle şu arkadaşımız. Şşt, hayır. Hayır dışarıya çıkma. Hayır. Hayır. Şöyle bu arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar yakın zamanda maalesef talihsiz bir olay yaşadık. Size onlardan bahsedeyim. Babam buraya ne yapmış lan burada? Yağ bidonlarından folluk yapmış. Aa, kızım. Ya sen cansın, aferin. Aferin. Aa, kusura bakma ya. Bakalım ne varmış. Allah bereket versin ama bunları ben toplamayayım.
Şöyle plastik yağ bedonlarından, bunlar hidrolik yağ bedonları oluyor. Burada da var bir tane. Bunu suluk yapmış. Bunlar da folluk yapmış. Arkadaşlar benim babam böyle teknolojik bir adam. Ama tabii ki buranın da şimdi yaz ayları geldiğinden dolayı taban olarak toprak, normal toprak zeminde ama tabanının temizlenip şey yapılması lazım. Kireçlenmesi lazım. Ha bir pire olmaz elbette ama çünkü henüz şimdiye kadar öyle bir şey yaşamadık. Bundan sonra da işte onlara bir yoğunluk göstermemiz gerekiyor aslında. Bu konu üzerine bir eğilim sağlamamız gerekiyor. Hayvanlarımızın sağlığı için. Şu anda durumlar, keyifler gayet yerinde. Hiçbir yaramazlık yok. Kızım sen ne yapıyorsun? Ya benim mini kışı. Arkadaşlar bakın, bunu ben en son yeni getirmiştim. Şöyle Altay'ın yanından. Daha hayvanı kabullenmediler. İçlerine çok almıyorlar. Ondan dolayı da bu gariban da öyle dışarılarda takılıyor kendine. Arkadaşlar bu şekildeydi. Bakalım gelişmelerden ve ikinci çıkımdan sonra sizleri tekrardan bilgilendireceğim. Neyi nasıl yaptık, neyi nasıl yapmadık, başımıza neler geldi, bunlardan sizlere çok kısaca bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmazsanız çok memnun ve müteşekkir ve mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.